Herkese merhabalar, Emine'nin mutfağına hoş geldiniz. Güzel bir dereotlu peynirli poğaça yapalım. Yoğurma kabına bir adet yumurta ve bir yumurtanın beyazını alalım. Bir çay bardağı sütü ilave edelim. Ardından yine bir çay bardağı sıvı yağını ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra güzelce karıştıralım. Toplamda üç su bardağı un ekleyeceğiz. Ancak unumuzu lütfen kontrollü bir şekilde eklemeye dikkat edelim. Hamurumuz ele yapışmayacak kıvamda olması gerekiyor. Bundan dolayı ara ara eklemeye devam ediyorum unu. Hamurunuzun kıvamına göre un miktarını ayarlayabilirsiniz. üç su bardağından biraz fazla ya da biraz daha az olabilir. Bir paket kabartma tozunu da ekledim. Beyaz peyniri ilave edelim. Dilerseniz kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. İnce ince kıymış olduğum dereotunu da ekledim. Güzelce yoğurmaya devam ediyorum. Hamur elime yapıştığı sürece un eklemeye devam ediyorum. Hamurum güzel bir kıvam aldı. Şimdi güzelce toparlayıp beş dakika kadar dinlenmeye bırakacağım.
Şekil vermeye başlayalım. Dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Ben biraz daha pastanelerdeki görünümü elde etmeye çalıştım. Mini poğaçalarımıza şeklini verdikten sonra ayırdığımız yumurta sarısını üzerlerine sürelim. Bu arada yirmi beş adet poğaça elde ettim. Üzerini çörek otuyla süslüyorum. Ancak dilerseniz sade de bırakabilirsiniz. Tabii susam ve haşhaş da çok yakışacaktır. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş beş derece fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Mini poğaçalarımız hazır. Çok güzel görünüyorlar. Yapan arkadaşlarıma ya da yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.